Arkadaşlar, bugün sizlerle çok heyecanlıyız. Yerimizde bile du- duramıyoruz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de Dark Riddle oynayacağız. Güncellenmiş şekli harika bir güncellendi, güncellendirilmiş. Arkadaşlar ben burada gizli bir oda buldum. Çok gizli bir oda buldum. Ee, bir tane parça vardı. Dur bir dakika arkadaşlar. En baştan size başlatsam en iyisi anlamış olacaksınız arkadaşlar. Bu arada alim de burada arkadaşlar. İlk önce size bir şey söyleyeceğim, sonra Alim'e söz hakkı vereceğim. Alim burada. Ben de size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Beğenimizi yükseltelim. Ve güzel bir şarkı ayarlayalım. Sizinle de paylaşalım. Arkadaşlar
Arkadaşlar eğer bize abone olursanız sizin sizin kanalınız eğer varsa sizin kanalınıza abone olabiliriz.
evet arkadaşlar, şimdi Dark Riddle da güncellenmiş bir şekilde bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Biz portalı açtık arkadaşlar.
Ye- gizli bir oda bulduk dediğim gibi. Alim yoktu ben demiştim. Evet arkadaşlar, hemen gir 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 gir. Çok sabırsızlanıyoruz arkadaşlar. Biz bir de oyunu bitirdik. En sonunda bir şey e, Laksiyan anahtarını atmıştık. Bulamadık. Bir roket parçası bulduk. Onu oraya birleştirdiğimizde bir gizli bir oda bulduk.
Arkadaşlar siz bir odanın içinde
Bu komşu amcanın her şeyi de varmış yani.
Arkadaşlar siz bir odanın içinde bir dolabın üstünde böyle kameraya benzer bir şey gördünüz mü?
Gördüyseniz hemen yorumlara atın. Hepinizi dinliyoruz.
Onu onu çok gizli bir odanın parçasıyla birlikte.
Çatıda mıydı alim, hatırlamıyorum da.
Yo yo çatıda değil, ikinci kat. Arkadaşlar burada çok gizemli şeyler oluyor.
Gerçekten harika ve gizem dolu şey.
Arkadaşlar sık sık ellerimizi yıkıyoruz. Eğer duymadıysanız. Bu pandemi süreci hep maskemizi takıyoruz, sosyal mesafeye uyuyoruz.
Evet arkadaşlar, kırdım, şu an kaçıyorum.
Ya kaçmana da gerek yoktu ya.
Kaçtım. Kaçıyorum. Kaç. Tamam.
Yapmadın. Ha, kaçtı.
Arkadaşlar polis amcaya Laksiyan anahtarını yaptık ve tam da şu noktada oldu. Polis amcanın kanalizasyonu. Şu kutu noktasını biliyor musunuz? Onun biraz ötesindeki küçük noktayı görüyorsanız orada oldu arkadaşlar. Orada düşürdük. Ama arkadaşlar çok gizli bir odaydı. Evet, komşu şu an gidiyor elini sallayarak. Eli kolunu sallayarak gitme. <laughs>
Hey şapşik bana baksana.
Arkadaşlar.
Elini kollayarak, ay elini kolunu sallayarak gitme lan.
Dans.
Ay arkadaşlar özür dilerim. Çünkü en sonunda ayıp bir şey dedim. Olan oyuncular var ya.
<gasps> Komşu. Bak seni gebertirme. Akıllıdır.
Polis amcayı çağırdı ki bu bize adamlık taslıyor. Çok sıcakmış. Burası çok sıcak arkadaşlar. Heh, neyse. Hmm. Bence
Komşu bey.
başka bir yoldan geç.
Komşu beni yakalayacak. Komşu beni yakalamayacak. <laughs>
Dön dolaş bahçede tur at. Tur at, tur at.
Bitti. Hayır hayır, tur atmayacağım. Benim.
Arkadaşlar şu anda bütün odalar açık.
Arkadaşlar şu an herkes bizi izlemeli arkadaşlar. Evet, bu odayı bir bulduk. Arkadaşlar bir roket parçası, işte bu roket parçası ve roketin tamamlanmış bir kısmı var arkadaşlar. Onu size de göstereyim. Evet, hemen pilleri alalım. Piller çok lazım olacak. Evet, nerede nerede nerede?
Burada değil. Çatının burada.
Evet, çatının oradaydı değil mi Alim?
Hı.
Hatırlıyorsam. Komşu bey, komşu bey. Ne oldu?
Adamlık taslıyordun hani. Hadi gel. Ay hadi git.
Çatı. Çatı çatı çatı. Burada mıydı? Hayır, burada değildi.
O, o yan, o diğer oda.
Aynen yan taraf.
İşte bakın bu dolabın üstünde.
Arkadaşlar buradaki
Roket.
gizli bir kısım. Arkadaşlar ama inanamayacaksınız. Ben de Alim bir baktık. Böyle bir dolap açıldı.
Arkadaşlar dolap, hayır hayır sürpriz olsun.
Sonra söylemiyoruz. Evet, söylemiyoruz. İzleyenler işte. İzleyenler biliyor.
Sürpriz.
Bazı YouTuber'lar, YouTuber olacağım, olacak kişilerimiz için de geçerli arkadaşlar. Yapmışsalar onlara da tebrik ediyoruz. Yani bulmuşsalar bu kadar şey. Evet, aldım. Yes.
Hadi gidin.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum. O parçayı görmüştük ya. O parçanın yanına gidiyorum. Parçayı şimdi Dark Riddle neredeyse artık. Görmüyorum ben Dark Riddle'ı. Çünkü ben çok
Dark Riddle Dude. <laughs>
alim. Ayıp ama.
Ee, nereye giriyordun? Ha, bura mı?
Şuradan dümdüz gidiyordum. De yok, hayır. Buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi heyecan burada arkadaşlar.
Bakın kapı zaten görünüyor.
Buraya gidiyorum. Görüyor musunuz? Ne güzel bir oda. Arkadaşlar güneşi almaya çalışıyorum ya da başka bir gezegeni almaya çalışıyorum.
Diyor ki güneş, ay evren ne? Hele bir baksana.
Uygun aleti bulmalıyım. Hayır, öyle demiyordu ya. Heh, evren haritası bulundu diyordu arkadaşlar.
Sonra düğmelere hiçbir düğmeye basılmıyor.
Arkadaşlar bir gezegen yakalasam çok iyi olacak. Yakalıyorum. Ama sadece güneşe oluyor arkadaşlar. Evren haritası bulundu. Anlamadım, nedir bu? Bir çözmemiz lazım. Bir dakika arkadaşlar, şu düğmelere bir karışalım.
Çözersek size de göster.
Ama düğmelerde bir şey yoktu ben baktığımda da. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Evet arkadaşlar, olmuyor. Gerçek. Ama arkadaşlar bunların dönmenin sebebi ne? Buradan bir kablo uzuyor. Şurada. Şuradan bir kablo uzuyor. Şuradan. Anlamadım gitti.
Ne?
Evet arkadaşlar. Şu çekmeceyi açabiliyor muyuz?
Nasıl?
Açamıyoruz. Ah, mavi kart. Alim burada neler oluyor böyle?
Sizde mavi kart çıkmadı mı arkadaş?
Aa.
Çıktıysa bize haber verin.
Aynen. Çıktıysa bize haber verin. Mavi kart. Burada değil bence. Yani sanırım burada değil.
Ben. Kesin birisi atmış.
Ben hemen böyle göstereyim.
Ya ben ya ablam.
Evren haritası bulundu ne ya? Of, keşke bir yapabilsek. Arkadaşlar işte gizli odamız buydu arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Biz bu gizli gizemli odanın ne iş çevirdiğini bir öğreneceğiz. Sonra tekrar size ulaşacağız. Arkadaşlar şu roketi çıkarsam mı? Yok, çıkarmayayım, kalsın. Böyle basıyorsun, kapanıyor arkadaşlar. Herkese abone olmasını söylüyorum. Ee, like atmanızı, beğeni üzerine durmanızı istiyorum. Arkadaşlar evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Güle güle.